Çöktü yine. Aldatmasın kahkahalarım sizi. Aslında bir bardağın dolusundan daha dolu, gökyüzünün akşam karasından daha karayım. Çıkmaz sokaklar gibiyim. En kuytusundan daha kuytuyum anlayacağın. Boranda ha devrildim, ha devrilecek gibiyim. Poyraz'da ha savruldum, ha savrulacak gibiyim. Artık umutlanmıyorum eskisi gibi. Eskisi kadar heyecanlı hiç değilim. Sevdalarımı, umutlarımı, güvenimi kaldırdım rafa. Hepsi hatıralarda kaldı ve eski ben mazide kaldı. Seher vakti erkenden kalkmak gibi bir hevesim kalmadı. Geceleri kaçamak yapmak için artık nedenlerim de kalmadı. Dostlarımın uğruna çırpınışlarım da eskisi kadar alevli değil. Dost sandıklarım da zaten eskisi gibi hiç dost değil. Gerçi tüm heveslerim bir bir kursağımda kaldı ya. Savrulmuş bir beden ve dağılmış bir yürek benimkisi. Densizlik ederek haddimi bilmeden de olsa sevmiştim. Sevdasına yenik düşmüştüm. Kursak dediğim her şeyim.